Kahvaltılığımız için yazdan kuruttuğum domatesleri kullanacağım. 50 gram kadar, yaklaşık bir kase, bir çorba kasesi. Küçük tencereye aldım. Üzerine örtecek kadar kaynar su ekledim ve 15 dakika yumuşamasını bekliyorum. Kahvaltılığımızın sosu için sarımsağı rendeledim. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. 1 çay bardağı zeytinyağı, 1,5 çay kaşığı kekik, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi, elma sirkesi de kullanabilirsiniz. İyice çırpıyorum. Domatesler suda yeteri kadar yumuşadı. Sularını süzdüm. Şimdi sosun içerisine koydum. İyice karıştırıp harmanlayacağım. Her yerine işlesin. Ardından cam kavanoza yerleştireceğim ve buzdolabına koyacağım. 2 gün sonra yenmeye hazır olacak. Tüm sosunu içine çekmiş olacak. Kahvaltılık domates artık hazır. Cam kavanoza yerleştirdim. 10 gün buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Sosundan bolca tabağınıza çıkarıp ekmek banıp yiyebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.